Alışkanlıklar çok güçlü dedik. İyi bir şey değil mi?
İrem ya, anladık ki her startup'a bir hukukçu lazımmış. Yani hiç bilemedik şu mevzuatmış, bu yönetmelikmiş falan. E biliyorsun biz de tek tanıdığımız sensin. E, hukuki sorularımızı soracağız sadece. Yaparsın kanka değil mi? Yaparsın ya, bir şey olmaz.
Ee, o zaman tek tanıdığınız hukukçu ben olmayayım. Çok daha yetkin birini biliyorum çünkü. O da zaten startup hukukunda ilerlemek istiyordu. Onunla görüşürsünüz.
İrem, ekibin toplantısı bugün Beylikdüzü'nde, geliyorsun değil mi? Ee, herkes orada oturuyor İremcim. Bir metrobüsle oradasın ya.
Ee, Beylikdüzü biraz bana uzak kaçıyor. Daha orta yol bulabiliriz bence. Hem daha verimli çalışmış oluruz.
Alo İrem, ben Kerime teyzen. Kuzenin yengesinin kardeşi, hatırladın mı kızım? Sizin ofis Mecidiyeköy'deymiş, oradan geçeceğim birazdan. <coughs> Hadi gel bir kahve içelim kızım.
Kerime teyze hoş gelmişsin ama benim mesaim henüz bitmedi. Sen biraz dolan buralarda, biz akşam yemeği yiyelim seninle, olur mu?
Mail atılması gerekiyor müşteriye. Belgeler imzalanması gerekiyor. Telefon görüşmesi yapacaksın. Alo. Sat. Sat yüz kiloyu sat. Hadi. Aferin.
Gördüğünüz üzere alışkanlıkları değiştirmek, alışkanlıkları yok etmekten çok daha etkin bir yöntem. Alışkanlıkları değiştirmek ise işaret, rutin ve ödüldeki rutini değiştirmekle sağlanabiliyor. Sonuç, zararlı alışkanlıkların sizi ileriye taşıyan alışkanlıklara dönüşmesi. Bundan iyisi Şam'da kayısı.